Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Apple T V'nin ilk dizisi See'yi yorumlayıp inceleyeceğim. Ee, öncelikle dizinin seyirciyi çeken en önemli kısım, kısımlarından biri başrolün Jason Momoa olması. Ki Jason Momoa'yı Aquaman e, filminden de tanıyorsunuzdur. E, dizinin konusu günümüzün ötesinde insanlığın kör yaşadığı dünyayı anlatıyor. Dünya nüfusu dizide e, bir Konya kadar etmez vaziyette arkadaşlar. Evet, duyduğunuz bir Konya kadar etmez vaziyette. Yani durumu siz düşünün. Bu insanlık bir şekilde yeni diller, yeni hisler ve hatta yeni sezgiler keşfediyor. Ee, bunu yaparken insanlık her zaman olduğu gibi kendi içinde kabileler oluşturuyor. Ee, bir türlü ortak yaşam sürdüremiyorlar. Çünkü insanlığın zaten genel problem, problemi bu. Ortak yaşam sürdürememek. Körlüğün çok olmasından e, gören kişiler, yani kör olmayan kişiler şeytan gibi hitap ediliyor. E, kör olan kişilerin bazı özellikleri kokucu olması, duyucu, toprak ile e, bütünleşmesi gibi özellikler. E, şimdi her şey güzel de dizi benim için çok güzel bir final yaptı. Diziyi baştan inceleyecek olursak e, dizimiz başı çok güzel gerçekten ve e, ilk bölümü beni gerçekten çok güzel tatmin etti. İlk bölümde çünkü e, bir savaş var. Küçük çaplı bir savaş var. Yani düşünsenize, kör kişiler nasıl savaşabilirler? Ama e, o kişiler öyle güzel tecrübeler edinmiş ki bu kör olduğu süreçte annelerinden, dedelerinden, işte vesaire başka kişilerden. E, savaş gerçekten çok güzeldi. Hatta e, Baba Vas'ın o savaş sahnesindeki dansı gerçekten çok etkileyiciydi. E, dizimizde sonraki sahnelerde birisini görüyoruz. Bir kadın görüyoruz ve o kadın hamile. E tabi kör birisi nasıl doğuracak diye ilk başta düşünüyoruz. Ama sonradan e, tabi bunlar e, işte yukarıya ip bağlamışlar. İplerden buluyorlar nereye gideceğini. Ses de hem onları daha böyle etkili kılıyor. Öyle gidiyorlar. E, bu ablamız doğurduğu ikizleri gerçekten e, bayağı bir zorlukla doğuruyor diyeyim ben size. Bu ikizler ilk başta e, gördüklerini tabii ki de anlamıyorlar doğal olarak. Çünkü onlar bebek. E, daha sonra E, bir krallık var ve oradaki kraliçe bu çocukları e, istiyor. Çünkü e, dizimizin gizli karakteri, gizli baş karakteri gibi gözüken Jerlamarel, ismini yanlış telaffuz etmiyorsam tabii ki de, e, bu adam o kraliçeyle de ilişki yaşamış. Bu ikizleri doğuran kişiyle de ilişki yaşamış. Ki bu Jerlamarel dediğimiz e, adam görme yetkisine sahip birisi. Ve bizi dizide sadece bunun görme yetkisine sahip olduğunu gösteriyorlar. Ardından tabii bu ikizler de görme yetkisine sahip oluyor. Orası ayrı bir konu. Ee, şöyle bu diziyi e, ailenizle izlemenizi pek tavsiye etmiyorum. Çünkü bu dizide e, krallıktaki kraliçenin inancı, dinine olan bağlılığını göstermesi çok garip bir şekilde oluyor. E, çocuklar artık e, Jerlamarel, yani onların gerçek babasının onlara bıraktığı kitapları bir şekilde mücadele ederek alıyorlar. Ve e, bu kitaplar vasıtasıyla yıllar süre büyüyorlar, kitapları okuyorlar, bilgi ediniyorlar. Ardından e, bu iki kardeş, yani ikizler bir yolculuğa çıkmak istiyorlar. Bu yolculukta Jerlamarel, yani gerçek babalarının olduğu yer, olduğu yere gitmek için de bayağı bir yolları var. Baba Vaas da çok olgun bir şekilde yaklaşıyor burada ve e, bir nevi ben de gerçek babamı görmek isterdim, ben de gerçek babamın olduğu yere gitmek isterdim diyor. Ardından Baba Vaas ve e, ismini tam unuttum ama anneleri ve bir teyze, <laughs> tam isimlerini hatırlamıyorum. Bunlar yolculuğa çıkıyorlar. E, yanlarında başka birisi daha geliyor. Bu da e, Baba Vaas'ın kabilesinden birisi, önemli birisi. E, sonra bunlar yola çıkıyor ve yolda farklı farklı tuzaklarla, farklı farklı şeylerle karşılaşıyorlar. E, ben çok uzatmayacağım çünkü e, diziyi size izletmiş gibi olurum bu anlattıklarımla. Şöyle hemen özetliyorum. Bunlar Jerlamarel, yani gerçek babasının yerine gidiyorlar. Ancak orada her şey çok değişiyor. Başka çocukların da görebildiğini görüyorlar. E buradan da aklımıza şey gelmez mi? Jerlamarel başka kadınları da, başka anneleri de demek ki yani hamile bırakmış. Onlar da görme yetkisine sahip çocuklar doğurmuş. İkizler ya da e, daha büyük kişiler ya da daha bebek olanlar bir sürü vesaire. Ama bir sürü dediğimde dizide gördüğümüz kadarıyla bir yirmi tane en fazla falan vardı.
Bu ikizler de aralarında pek anlaşamıyorlar. Baba Vaas'ı üvey babamız olsa da onu bırakmamamız gerekiyordu. Ee, Jerlamarel'e evet sahip olmadık ama onu bırakmamalıydık vesaire vesaire tartışırken bir anda kardeşlerden birini bir gece götürüyorlar. Evet, götürüyorlar. Ve e, orada Baba Vaas, ki Baba Vaas dediğimiz kişi e, eskiden yaşadıklarıyla gerçekten yüzleşmiş ve gerçek bir savaşçı arkadaşlar. Gerçek bir savaşçı. Kör olsa da belki de e, gören birisini bile yenebilir. Çünkü e, çocuklarıyla alıştırma yaptığında gerçekten onları neredeyse yenecek vaziyetteydi. Ardından e, Baba Vaas olanları bir şekilde öğreniyor ve Jerlamarel çocuklardan birisini bir başka birisiyle, ama onlar da kör tabii ki de, başka birisiyle takas yapmaya gidiyor. Ya kardeşim bunlar senin çocukların. Nasıl takas yaparsın sen bunları? Dizi ama aşırı güzel arkadaşlar. O bölümleri aşırı güzel. Ee, ardından Baba Vaas bunları öğreniyor bir şekilde vesaire geliyor. Sonradan Jerlamarel'la gören birisiyle, gerçekten gören güçlü birisiyle, kör birisi ama kör olsa da çok çok güçlü olan birisi kapışıyor. Bu kapışma <laughs> garip bir yerde geçiyor. Orasını izleyince görürsünüz arkadaşlar. Baba Vaas bu sahnede öyle bir kılıç kullanıyor ki yani gerçekten pes dedirtecek şekilde kullanıyor kılıcı. Kimin yeneceğini zaten siz biliyorsunuzdur. Ee, bunlar yaşanıyor. Evet, yaşanıyor ama çok güzel anlatıyor bunu bize dizi. Dizinin ikinci sezonunu sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Siz de kesinlikle izlemediyseniz izlemelisiniz. Çok güzel bir dizi. Dizinin ikinci sezondaki akışına, fikirlerimize değinecek olursak dizide kadro aynı. Dizide neler olabilir ikinci sezonda, bunları sizle konuşacağım. Ee, bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır ama gerçekten bilenlerin de efsane dediği The hundred dizisi. Gerçekten çok güzel bir dizi. yedinci sezon çıktı, sezon finali. Onu da izlemediyseniz kesinlikle izlemelisiniz arkadaşlar. Orada gezegenleri dolaşıyorlar. Yani bir gezegene gidiyorlar, başka bir gezegene, oradan başka bir gezegene, oradan oraya patlatıyorlar, oradan başka bir yere. Yani uzayda kaldığı süreç de var hatta. Çok güzel bir diziydi o da. Ee, See'de de böyle bir şey bekliyorum ben. Baş, e, uzaydan gelen kişiler görüyor görmüyor orasını tartışamam. Uzaydan gelen kişiler, belki bunlar uzaylı da olabilir. Belki de mutanta uğramış insanlar da. Başka kişiler gelip Dünyamızdaki kişileri aydınlatabilir. Yani yeni şeyler yaptık. Artık teknolojide diye, diyemeyeceğimiz ileri seviyede bir şey yaptık. Işık hızında gezegenler gezebiliyoruz vesaire. Ben birazcık abartmış olabilirim. E, bu bir risktir arkadaşlar. Tabii ki de siz de biliyorsunuz bu bir risk. Ama bunu eğer uygularlarsa e, Baba Bas'ın vereceği tepkiler benim için gayet komik olur burada. E, krallık e, dizide birazcık hezimete uğruyor. Onu zaten izlerseniz çok iyi anlayacaksınız. E, yani o kadar güzel olur ki bunu yapsalar. Tabii o bir risk. Bunu ne kadar göze alırlar bilmiyorum. Ama bunu yaparlarsa çok güzel bir ikinci sezon izleriz. Ve dizi şu anki yani ilk sezonki izlenmeleri iki katına çıkarabilir. Benim fikrim bu yönde. Yani videom bu kadardı arkadaşlar. Ee, See dizisi gerçekten çok güzel. Ben iki bin on dokuz Aralık'ta izlemiştim yanlış hatırlamıyorsam. O zaman izledim ve e, dedim bu dizinin ikinci sezonu, üçüncü sezonu yok mu ya? Ben bunu izlemeliyim, çok güzel bir dizi vesaire. Dizimiz akıcı. İlk iki bölümü birazcık sıkıcı gelebilir ama sonraki bölümler, sonraki altı bölüm çok güzel arkadaşlar. Diziyi izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli günler dilerim.